Hadi ya bak yaşlara kaydı iyice şarkı.
Oo. Tık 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 gene geldik buraya. Hiç kimse var mı lan?
Vay.
Ne yapıyorsun lan? Hatırladın mı beni?
Hatırladım hatırladım.
Bu kim?
Ne İşçi.
İşçi varsa ben niye geldim?
Ya bilmiyorum.
Buraya kapatalım.
Tala tala tolular.
Bu ne? Boş. Bomboş bir şey.
Tut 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 tut.
Sen neredesin? Nereye gidiyorsun lan? Bana bak, yerinde dur.
Ya
Gel lan buraya.
ya. Parta oynayacağım parta.
Hayır, gitmiyorsun parka.
O yedi tut tut tut.
Annen ödevlerini yaptırmamı söyledi.
Tamam, nerede ödevim ya?
Gel, gel vereceğim ben şimdi sana ödevini.
Ver ver ver.
Gel buraya.
Dur.
Gel lan buraya. Ben sana vereceğim ödevini. Gel şimdi.
Ya dedim dedim ya. Bana bir tane de.
Bak seni döverim ha.
Bana.
Seni döverim ha. Gel lan şuraya. Gel şuraya. Nereye? Allah anca gider. Yatakhanede ne yapacaksın?
Ya burası yatakhane mi dedi de tatlı.
E yatak var.
Yatakhanede sadece yatakhanede mi yatak olur?
Biz. Oy zıplamıyormuş ya. Şöyle vereyim ben. Ne oldu? Çalayım şunu bak.
Ya bırak.
Ne oldu ya?
Babanın malı mı?
Evet babam malı.
Benim.
Boğuluyorum lan.
Ol.
Yürü lan eve.
Ben
Ödev yap. Burası neresi? Oo.
ödevimi versene.
Oy burası neresi?
Aga be. Dombi dombi dombi.
Burası neresi lan?
Dombi söyle savaştık. Ha bak.
Ha çıkar ver şuradan. Çıkar.
Kolay saçık.
Tamam.
Ben çıksana düzgün tak. Ne ya?
Vallahi şu anda beni gayet düzgün çıkıyorum.
Kapat oraları.
Sağ ol.
Kapat oraları. Babanın malı mı? Babanın malı mı?
Evet babamın malı.
Annem bu şehir bizim lan.
Gel lan buraya. Ödev yapacaksın.
Ya tamam tamam. Hasbinallahu ve ni'mel vekil.
Gel şuraya da.
Ya tamam.
Gel lan konuşma. Vurma köylüye.
Sana ne?
Gel buraya. Ha bak şurada masanda yap ödevini.
Hasbinallah vel vekil.
Şurada masanda yap ödevini.
Bu ne ya? Haritacılık masası. Bu evde ne işi var?
Ya sana ne sana ne?
Ne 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 ödevini yap.
A a a a a Mam Ali ko koştu. Ko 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 ko
Evladım sen ne okuyorsun?
ko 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 ko
Seni döverim ha. Doğru çalış. Doğru çalış lan. Kaç sayfa ödevim var?
Dört.
Dört mü?
Ali koştu yazalım.
Belli oldu.
Ali Muhammed'i dövdü. Ali Muhammed'i yaladı.
Bir şey mi dedin?
Ali Muhammed'i kızdı. Tamam. Doko loko loko doko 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 doko.
Ödevini do doğru çalışıyor musun lan?
Ay. Ya bitti öde bitti.
Burada daha iki sayfa daha var.
Ha, bitti.
Matematik.
Tamam.
Matematiği de yap.
bir çarpı bir eşittir iki.
Sen mal mısın? Artı demiyor, çarpı diyor.
Tam bir. on çarpı on yüz. sekiz çarpı sekiz altmış dört. Eşek çarpı. Bu ne lan? Ha eşyalar. Ya bu ne ya? Bu soruyu anlamadım. Gel.
Of, bir uyumadın ya. Ha, şimdi geliyorum.
Bu soru eşek çarpı bir şey diyor.
Ne diyor?
Eşek çarpı bir şey bir şey diyor.
Bu ne eşek eşek çarpı eşek.
Lan oğlum ne diyor oğlum?
Git yap onu. Eşittir doksan bir. Şey otuz bir pardon.
Tamam. Muhammed Ali'nin ayağının kalıbına göre bir tane ayakkabı seçmiştir. Buna göre ninesinin gözlüğünün numarası kaç?
O nasıl soru? Onu ben çözemem. Yaz altmış bir. Altına da bize her yer Trabzon'u yaz. Ya da Hordorot'la mı yaz dedim.
Tamam bitti. Bitti bitti bitti.
Git parka biraz oyna, ben geliyorum hadi.
Tamam. Suda yüzeceğim. Ben can kurtaranım, anlıyor musun dostum?
Aa, dışarıdan ne çığlık sesler geliyor ya. Adam mı öldürüyorsunuz ya? Bir uyutmadınız. Çocuğun da öyle bir sesi var ki gökdelen gibi bile tepesinden geliyor ses yani. Bana bak lan.
De bıkıdık bıkıdık. De tık tık tık.
Doğru çalış. Bana bak lan, neredesin?
At.
Gel lan buraya. Ulan bir uyutmadın, sesin evin tepesine kadar geliyor lan. Geç eve. Hadi oynama süren bitti, geç eve.
Tamam. Bekle. Bekle lan bekle.
Kaçayım şuradan. Kaçayım şuradan. Şuradan biraz zırhı çalayım bari.
Bırak bırak. Bırak.
Ne oluyor lan?
Bırak dedi sana.
Bir şey dokunmadım ki.
Bırak şunları.
Gel lan buraya. Sen kime vuruyorsun lan?
Ya ben sana vurmadım, elim çarptı.
Elim çarptı şüpheli. Gel şuraya. Bak bu senin götüne girsin. Bu sana girsin.
Ya bak bir bak bir tut kafana uçacağım ha.
He, örümcek adam arıyorum şimdi. Alo. Alo örümcek adam. Gel bunu tutukla.
Tutukla. Apıtım bana bir yarım tost.
Anneni arayayım mı şimdi?
Arama.
Arayayım tel şey alayım bir telefonu şuradan.
Arama. Arama.
Alo.
Arama.
Annesi mi?
Arama.
Çocuk çok yaramazlık yapıyor.
Ama ama ama.
Mal mısın tamam, aramadım ben, şaka yaptım. Oy gizli yer mi lan burası? Oh jacuzzi. Keyfime bak. Keyfim kral. Çatırtı puturtu. Biraz şurada uyusam fark etmez ki.
Lan bu ne?
Sesler de geliyor ya.
Kaç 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 anana.
Lan sen benim sen bana bakıyorsun lan.
Anam anam anam.
Lan çıplak kesin bana bakıyorsun lan, gel lan buraya.
Sen ana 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 anam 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 ya, ya ben ya gelin odaya çıkıyordum, uyuyacaktım.
Yarın sınav varmış, git sınavına çalış. Sosyal bilgilerde sınav varmış yarın.
Ah binallah.
Uyuyorum ben. beş dakikaya gelip seni kontrol edeceğim.
Ya tamam banyo yapacağım. Üstüm kirlendi. Pazartesi bugün. Şöyle yıkanayım hemen.
Oranın içine işemiştim, haberi yok garibanın. Evladım.
Ben niye sidik kokuyorum?
Oranın içine ben işemiştim. Evladım. <laughs> Duymadı ya. Hmm, şu beşikte biraz uyuyayım bari.
Lan yeter lan yeter.
Beşik var ya.
Yeter. Yeter lan yeter. Bu biberonudan.
Beşik de yataktan daha rahatmış ha. Üf.
Bu biberonudan. Bu biberonun taşıran son damlaydı. Lan yeter oğlum yeter. Bu biberonu taşıran son damlaydı. Anlıyor musunuz lan?
Ne oluyor ya? Dışarıdan biberon sesleri geliyor, bir bakayım.
Anlıyor musunuz lan? Biberonu taşıran son damlaydı bu. Lan bu biberonu taşıran son damlaydı lan.
Aynen kardeşim Aras Kargo.
Lan lan lan. Bu biberonu taşıran son damlaydı.
Ne oluyor ya? Şunun zırhlarını da bulamadım öldürsem.
Aa!
Bana bak. Neredesin lan sen? Ha? Seni bulursam var ya. Seni bulursam var ya. Of, nerede bu ya?
Bu biberonu taşıran son damlaydı. Bu biberonu taşıran son damlaydı. Bu biberonu taşıran son damlaydı.
Neredesin lan? Sen.
Bu biberonu taşıran tam son damlaydı.
Senin damları şimdi.
Bu biberonu taşıran son damlaydı.
Neredesin lan? Nerede bu? Nerede? Nerede? Nerede lan bu? Neredesin? Seni bulacağım. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Hırs aldım. Bir sıfır.
Bu biberonu taşıran son damlaydı lan.
Ya neredesin sen ya?
Bu biberonu taşıran son damlaydı lan.
Neredesin ya? Allah'ım. Ses buralardan geliyor.
Bu biberonu taşıran son damlaydı.
Hayır. Atlama. Adam öldü lan. Sıfır. Lan ne oldu sana? Lan? İyi misin? Lan ne oluyor? Yürü sana bir M R çektirelim, ben de anneni arayayım ya. Lan adam ölüyor. Sen burada biraz bekle, tamam mı? Konuşabilecek kadar da iyisindir. Kal orada.
Bekle, telefonu al, bana arayacağım şimdi. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ölüyor. Ay şu anneni bir arayayım ya. Numarasını bir... Lan ne oluyor? Ne... Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor lan? Kaç, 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 kaç. Kaç. Aa, kaç, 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 kaç. Canavar mısın lan sen? Telefon. Allah'tan telefonum su geçirmezdi. Neyse arayayım şimdi şunun bir annesini. Adam öldü de dirildi lan. Aramıyorum tamam. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Alo. Lan lan. Seni ne vuruyor lan? Kış, tövbe ya. Oo. Şimdi o sikir. Ne yapıyorsun? Adam dondu kaldı. Şimdi asker canını eyleriz. Aa kedi.
Doku du du du. Doku du du du. Doku.
Dur. Ben şuradan da uzaklaşayım. Neyse ya kaçayım ben şuradan. Bir of. Ben kaçayım bu çocuktan ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Ben şu çocuğun bir annesini arayayım. Alo merhabalar. Çocuğunuz çok yaramazlık yapıyor. Az önce bir yerlerini kırdı. Sizi arayacağımı duyunca canlandı. Şu anda bana saldırıyor. Alın konuşun bir isterseniz. Alın konuşun bir isterseniz.
Alın konuşun bir. Gel lan buraya konuş annemle. Alo oğlum. Oğlum. Yaramazlık yapma tamam mı? Tamam mı canım? Oğlum. Oğlum duyuyor musun beni? Oğlum. Oğlum bak yaramazlık yapma. Geliyoruz biz. Az kaldı tamam. Tamam mı? Geliyoruz.
Dur dur dur.
Hayır.
Dördüncü bölüm.
Tü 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 tü. Of. Ne oluyor ya bana? Oy. Neredeyim lan ben? Lan. Bana bak lan. Hücre manyağı. Nereye, nereye hapsetti beni? Çıkar lan beni buradan. Bak bak yaptığı hareketlere bak. Konuşsana lan. Konuş lan. Konuş lan. Konuş. Bana bak. Seni çok pis yaparım ha. Ama burada kaçacak hiçbir yer yok ya. Oh.
Üstü zeka kullan enayi. Üstüsü zeka.
Lan. Bu ne?
Ya sana ne lan sana ne? Bak şaşırdım. İstediğim gibi değiştirdim.
Allah. Nasıl çıkacağım lan ben buradan? Hadi bak beni çıkar şuradan.
Elimdeki tekneyi görüyorsun değil mi?
Ah.
Hadi. Tamam.
Of.
Hadi size bir ipucu vereyim.
Ha.
Lavların içinde bir şey var. Hadi bakalım.
Ne lavı ya? Beni öldürmeye çalışıyor ya.
Ya lavlara tıklayacaksın be enayi.
Of tamam hadi sen evine git uyu.
Ya.
Evine git uyu lan. Orada mı uyuyor? Bir dakika. Ya gerçekten diyorsa şuradaki lava bakalım. Bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Ah, düştüm, düştüm. Yardım edin, yardım edin. Yanıyorum lan. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hücre manyağı. Sonunda. Dünya varmış. Şuradaki lava bir bakalım.
Ay, ay.
Şuralara bir bakalım ya. Burada bir şey yok gibi ama biraz daha bakalım. Bir dakika. Ah, burada bir şey var lan. Tekne var. Şunlardan bir. Ya ve o kadar yapacağım lan ben. Ama belki buna saldırırım. Neyse şuradan bir çıkmaya çalışayım bari.
Ne yapıyorsun?
Aa, boğuluyorum.
Aa!
Hayır yapma. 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 Hayır. Ah, ne oluyor bana?
Gene mi? Gene mi tekneyle çıkacaksın?
Yuh.
Kaşık.
Heh?
Yağlı kaşık.
Of, sen şimdi görürsün.
Hop. Gözünde çıksın arpacık.
Gıcık.
Ya hadi bir sen madem tekneyi buldun. Okları niye almadın?
Aldım. Oklar mı? Ben oklarla ne yapabilirim ki, alayım mı? Hı. İçeyim bari. Oh, canım çok kötü hissettim. Etraf niye aydınlandı lan?
Gece görüşü iksiri enayi.
Bir dakika lan. Burada bir şey var. Aa, ateş etme yeri. Aa! Ender Pearl. İyi de bunu nasıl kullanacağım ki? Allah Allah. Hmm, şimdi üstün zekamı kullanırsam çıkabilirim aslında.
Aynen.
Şu kenardan bir şey yapmaya çalışayım.
Üstün geri zekalı. Üstün geri zekalısı.
Aa, çıktım lan. Bir.
Lan sen oraya nasıl geçtin?
Hayır, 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 hayır.
Omlet yaparım.
Of, gelin bayılttı beni. Bu insanlara bayıltmaktan bıkmıyor ki. Git lan buradan. Aa, açmışsın burayı. Tekne nerede ya? Ender Pearl'e kaçtım ama tekrar koydum.
Rüyamda. Tamam hadi. Ben de yüzlü.
Git.
Ben de yüzlü.
Buradan kaçacağım görüyor. Göreceksin. Bir dakika lan. Lan lavlardan bir şey orada dedi. Ya lavlara gireceksem? Şuradaki lavdan bir başlayayım. Lan yanıyorum, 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 yanıyorum lan, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum lan çocuk. Yanıyorum. Yanıyorum. Oy. Oy, oh be, dünya varmış.
Al şu yemeği al.
Ver lan. İt ya. Oh, güzel bir doyu. Doydum ya. Eyvah, ne yapacağım şimdi? Aa, şuradaki lavdan mı girsem? Lan lan ne oluyor? Ana buraya düştüm lan. Öyle. Evet, geçelim. Bir dakika lan, burada bir yer var. Aa, burayı kırabilirim ben. Kıralım. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu?
Artık beni bayıltamazsın. Artık özel gücüm var. Benimle yüzleşeceksin. Arkadaşlar şimdi üçüncü ve dördüncü bölümü çektik. Birazdan beşinci bölüme geçeceğiz. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lan.